Mevki Kürkçüler mevkisi Mehmet Bey'in patates tarlasındayız. on dört sıfır beş iki bin on beş tarihinde şu anki yapmış olduğumuz uygulamayı ziyaret ediyoruz. Evet, şu anda burayı uygulama yaptığımız yer, yağmurlamadan sıvı kükürtü uyguladığımız yer. Evet, bitkinin şu anki yapısını buradan net olarak görebiliyoruz. Evet, burası uygulama yapılan yer. Bitkiyi yakından incelediğimizde, evet, patates bitkisinin ne kadar canlı ve gür olduğunu görebiliyoruz. Evet, şu anda da uygulama yapılmayan yere geldik. Evet. Burada bitkinin yapısını da inceliyoruz. Evet. Evet, bu bölge uygulanmayan bölge. Evet, bitkinin ne kadar tahrip olduğunu görebiliyoruz. Evet. Evet, genel yapısına buradan bitkiye baktığımızda ne kadar yıprandığını net bir şekilde videoda gözlemleyebiliyoruz. Evet, uzaktan da yakınlaştırdığımızda, evet. Buyurun. Evet, patates bitkisinde sıvı kükürtün ne kadar gelişimi gösterdiğini hep beraber görelim.